Tebrik ediyoruz, tebrik ediyoruz.
By the National Anthem of Malaysia, followed by the National Anthem of Philippines.
Between universities and further expand on research and education. But with the elevation of relations, this would only mean closer bond by people, while millions of Malaysians have been affected by the pandemic one way or the other.
Bu önemli ve anlamlı günde sizlerle beraber olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyduğumuzu, bundan dolayı gerçekten e, bu önemli günde sizlerin e, bu önemli gününüzü kutlamaktan dolayı şahsım ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına büyük bir memnuniyet duyduğumu da burada belirtmek istiyorum. Türkiye ile Malezya arasında hepinizin bildiği gibi önemli bir tarihi geçmiş var, ortak değerlerimiz var, beraber e, bazı ortak amaçlarımız var. Bu çerçevede bu nedenle iki bin on dörtten itibaren de ilişkilerimizin stratejik ortaklık seviyeye çıkması çalışmalarımızı daha da hızlandırmıştır. Sizlerin de yakından takip ettiği üzere Temmuz ayında Malezya Başbakanı Sayın İsmail Sabri Yakup'un Türkiye ziyareti sırasında mevcut stratejik ortaklığımız kapsamlı stratejik ortaklık seviyesine çıkarılmıştır. Bu da ilişkilerimizin önemi daha da arttırmıştır. Bu tabii bir başka anlamı da var bu yapılan çalışmanın, geldiğimiz noktanın. Güneydoğu Asya ülkeleri arasında bu yaptığımız e, e, ilişki seviyesi bir ilktir. Evet, Ağustos ayında da e, Kral Hazretleri'nin Sayın Sultan Abdullah'ın ülkemize ziyareti ilişkilerimize en yüksek seviyeyi teşkil etmekte. Ve dolayısıyla bu ortaya konulan irade hem Cumhurbaşkanımızın Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hem de Malezya Kralı Sayın Sultan Abdullah'ın ortaya koyduğu iradeyle ilişkilerimiz en üst seviyede ve en geniş açılımıyla ortaya çıkmıştır. Tabii bu ilişkilerin bu seviyede en üst düzeyde çerçevesinin çizilmesini mütakip her alanda ilişkilerimiz gelişmekte ve özellikle ticari alanda da ilişkilerimizin geliştiğini yakından görmekteyiz. Ve her geçen yıl yüzde elli ticari hacmimizde bir gelişme olmakta. Bu da son derece memnuniyet verici bir durumdur.
Bu ilişkilerimiz içinde, gelişen ilişkilerimiz içinde hepinizin bildiği gibi savunma sanayi de önemli bir yer tutmaktadır. TUSAŞ'ın e, Malezya'da bir ofis açması da bu savunma sanayi konusundaki gelişmelerimizle alakalı son önemli, son derece önemli bir göstergedir. Bu ilişkilerimizin savunma sanayi dahil bütün alanlarda artarak devam edeceğine inanıyoruz. Stratejik ortaklık çerçevesinde ilişkilerimiz gelişirken aynı zamanda silahlı kuvvetlerimiz arasında, ordularımız arasındaki müşterek girişimlere ve ileri her türlü işbirliğine hazır olduğumuzu burada belirtmek istiyorum. Hepinizin bildiği gibi Türkiye ve Malezya, Asya'nın doğu ve batı ucunda iki stratejik öneme haiz ülkedir. Tabi bu ilişkilerimizin gelişmesi küresel ve bölgesel barış ve istikrarda önemli katkı sağlayacağına inanıyoruz. Bu nedenle de ilişkilerimizin geliştirilmesinin, güçlendirilmesinin faydalı olduğunu ve bu çerçevede ilişkilerimizi güçlendirmekte de kararlı olduğumuzu belirtmek istiyorum. Sadece Türkiye ve Malezya için değil, aynı zamanda Birleşmiş Milletler çerçevesinde, ASEAN çerçevesinde ve İslam İşbirliği çerçevesinde de dünya meseleleriyle alakalı ortak konularda da beraber çalışmaya bundan sonra devam ettireceğiz ve bu çalışmamızı daha da geliştireceğiz. Sonuç olarak hem kendi ülkelerimiz için, hem kendi silahlı kuvvetlerimiz için, hem de tüm dünya ve bölge barış ve istikrarı için Türkiye ile Malezya arasındaki ilişkileri geliştirmeye, aynı şekilde devam etmeye, daha da geliştirmeye ve bu konuda yapılması gereken ne varsa bunları da yapmak suretiyle ilişkilerimizi olabildiğince en üst seviyeye çıkarmak için gayretlerimizi sürdüreceğiz. Dostumuz, kardeşimiz Malezya'nın bu önemli ve anlamlı gününü, milli gününü bir kez daha şahsım ve tüm ülkem adına, Milli Savunma Bakanı adına kutluyorum, en içten duygu olarak kutluyorum. Hepinize sağlık ve esenlikler diliyorum. Hepinize iyi akşamlar. Bu şimdi Türkiye'de birçok büyükelçi arkadaşımız var. Büyükelçimiz var. Fakat maalesef onların tamam isimlerini hatırlamamız biraz zor oluyor. Her seferinde. Ama Malezya Büyükelçisi'nin ismini unutmak mümkün değil.
But it's uh, certainly uh, not possible to forget uh, our ambassador, Honorable Ambassador Sazali Mustafa Kemal
Malezya. <laughs>
from Malaysia.
Thank you, Excellency.